Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiç oyun oynamayacağız ve biz arkadaşımızla Gökhan kırıldı şakasını yapacağız. <laughs> Ve inşallah seversiniz ve lütfen abone ve like olmayı unutmayın. Ve onun da Gökhan, FC Gökhan, onun da kanalı var. Lütfen abone olun ve abone ve like yaptığından sonra yorumlarda yazın bitti ya, yaptım yani. <laughs> Ve inşallah seversiniz. İnşallah seversiniz ve abone olun vallahi yani 14 abonem var yani arkadaşlar. 40 50 tane videom var sanırım ve 14 abonem var. Ve girdik arkadaşlar. Şu Gökhan'la FC Gökhan. Gökhan. Çok çok kötü bir haberim var. Evet arkadaşlar. Tık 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 tık. Bu kadar da değil. Gelmiş teslim oldu. Evet şimdi. Dur Gökhan. Gökhan, Gökhan. Hasan gördü, gördü. Görmüş mü acaba? Ha, yazıyor. Efendim. Evet arkadaşlar doğru. Sabah yani video yapıyorum da ama saat 9 yani herkes oynanmalıydı. Yani 10 haftada. Her gün. 50 hadi söyleyeceğim. 50 kırıldı. Nerede? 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 Hadi ya, sanırım inandı. Daha inanmaymış. Lan. Ve güzel çünkü inanmadıysa fotoğrafım var ama atmayacağım şimdi yani. Daha inanmazsa atacağım. Dur gerçekten yazayım. Gerçekten. Fotoğraf atayım mı? Fotoğraf atayım mı? Atayım mı? Evet. Ve attıysan vallahi ama. Vallahi. Dur fotoğraf atacağım. Bu ne lan? Heh. Bak.
Lan valla valla. Hadi hadi ne yazacak? Çünkü emin misin? Kırıldığına. Evet. Evet yazacağım. Evet. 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 Hemen geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni geldik ve oğlum diyor. Vallahi bence incildi. İyi misin peki? Nasıl becerdin? Evet. Efendim. Bisikletten düştüm. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Oğlum kırılsaydı alçıya alırım. İşte. Ama artık söyleyeceğim şaka olduğunu. Ya abicim salak çıktı Gökhan ya. Ya vallahi salak Gökhan vallahi. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Ha tamam, yazıyor yazıyor hemen. Şaka. Şaka. <laughs> Şaka yaptım. Ulan vallahi çok güzeldi ya. Oha kızmış lan. Oh. Aynen aynen aynen. Evet arkadaşlar, hadi gidiyoruz. Lütfen söyledim az önceden gibi. Abone olun. Hadi bye.